Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün insanlık tarihinin en büyük dönüşümlerinden biri olan yapay zeka devrimini tarihte yaşanan devrimlerle kıyaslayarak ele alacağız. Günümüzde yapay zeka sadece teknolojik bir gelişme değil, toplumsal, ekonomik ve kültürel alanlarda köklü değişimlere yol açıyor. Peki bu devrimin kökleri nereye dayanıyor? Tarih boyunca yaşanan büyük devrimlerin izlerini günümüzün en yenilikçi teknolojisi olan yapay zekada nasıl görebiliriz? Bugün bu sorulara birlikte yanıt arayacağız. Eğer siz de tarih ve teknolojiyi seviyorsanız, videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdi, zamanın derinliklerine inerek geçmişin devrimleriyle bugünün yapay zeka devrimine bir yolculuğa çıkıyoruz. İnsanlık tarihinde pek çok devrim yaşandı. Sanayi devrimi, bilim devrimi, dijital devrim. Her biri toplumu, ekonomiyi ve kültürü derinden etkiledi. Sanayi devrimi. on sekizinci yüzyılın sonlarında başlayan bu süreç, üretim ve yaşam tarzını kökten değiştirdi. Buhar gücünün ve makineleşmenin yaygınlaşması, toplumsal yapıyı yeniden şekillendirdi. Bilimsel devrim, on altı on yedinci yüzyıllarda başlayan bu devrim, evrenin işleyişine dair anlayışımızı derinleştirdi. Newton'dan Galileo'ya kadar pek çok bilim insanı doğa yasalarını keşfetti. Dijital devrim, yirminci yüzyılın sonlarında başlayan bilgisayar ve internet devrimi, bilgiye erişimi ve iletişimi yeniden tanımladı. Her devrim, insanlığın daha ileriye gitmesini sağladı. Peki, bu devrimler ile günümüz yapay zeka devrimi arasında nasıl bağlantılar kurulabilir? Şimdi, yapay zekanın tarihsel kökenlerine ve nasıl evrildiğine daha yakından bakalım. Yapay zekanın düşünsel temelleri aslında çok daha eskilere dayanıyor. Erken dönem fikirleri, matematikçiler ve filozoflar, insan zekasını makinelere aktarabilme fikrini ilk kez ortaya attılar. Alan Turing ve bilgisayarın doğuşu, yirminci yüzyılın ortalarında Alan Turing'in Turing testi ile makinelerin düşünebilme kapasitesi sorgulanmaya başlandı. Sembolik yapay zeka, bin dokuz yüz ellilerden itibaren yapay zekanın ilk adımları atıldı. Uzman sistemler ve sembolik algoritmalar geliştirildi. Derin öğrenme ve büyük veriler. iki binli yıllarla birlikte bilgisayar gücünün artması ve büyük veri kümelerinin elde edilmesi, derin öğrenme algoritmalarının ortaya çıkmasını sağladı. Bu aşama, günümüzde kullandığımız modern yapay zeka teknolojilerinin temelini oluşturdu.
Günümüzde yapay zeka hayatımızın her alanında yer alıyor. Şimdi modern yapay zeka devriminin ayrıntılarına geçelim. Bugün yapay zeka sadece araştırma laboratuvarlarında değil, günlük yaşamın her alanında karşımıza çıkıyor. Derin öğrenme ve sinir ağları. Yapay sinir ağları, beynimizin çalışma prensiplerini modelleyerek öğrenme süreçlerini taklit ediyor. Bu sayede görsel tanıma, dil işleme gibi karmaşık görevlerde insan benzeri performans sağlanıyor. ChatGPT ve Transformer modeller, OpenAI gibi kuruluşların geliştirdiği modeller, insan-makine etkileşimini yepyeni boyutlara taşıdı. Bu teknolojiler sayesinde metin oluşturma, özetleme ve hatta yaratıcı yazım süreçleri hızla ilerliyor. Otomasyon ve endüstri. Yapay zeka, üretimden sağlık hizmetlerine, tarımdan finans sektörüne kadar pek çok alanda verimliliği artırıyor. Etik ve güvenlik. Ancak bu devrim beraberinde etik sorular, veri güvenliği ve iş gücü dönüşümü gibi konuları da gündeme getiriyor. Modern yapay zeka hem umut vaat eden fırsatlar sunuyor hem de çözülmesi gereken büyük sorular barındırıyor. İzleyicilere teknolojinin getirdiği yeniliklerin yanı sıra bu yeniliklerin toplum üzerindeki etkilerini sorgulama fırsatı veriyoruz. Yapay zeka devrimi yalnızca teknolojik bir gelişme olarak kalmıyor. Aynı zamanda toplumsal ve ekonomik yapıları da derinden etkiliyor. İş gücü ve ekonomi. Otomasyon, bazı meslekleri değiştirme veya ortadan kaldırma potansiyeline sahip. Fakat yeni iş alanları da yaratılıyor. Eğitim ve öğrenme. Yapay zeka destekli eğitim uygulamaları, öğrenme süreçlerini daha interaktif ve kişiye özel hale getiriyor. Etik sorunlar, veri gizliliği, ön yargılar ve yapay zekanın karar alma süreçlerinde şeffaflık gibi konular, toplumun dikkatle tartıştığı alanlar arasında yer alıyor. Gelecek nesiller. Teknolojik dönüşüm, geleceğin toplumsal yapısını nasıl şekillendirecek? Bu devrimin insanlık değerleri ve yaşam biçimi üzerindeki etkilerini birlikte keşfedeceğiz. Tüm bu gelişmeler ışığında, şimdi geleceğe dair öngörüler ve olası senaryolara birlikte bakalım. Gelecekte yapay zeka devriminin neler getireceğini öngörmek hem heyecan verici hem de düşündürücü. Teknolojik tekillik. Bazı uzmanlar yapay zekanın belirli bir noktada insan zekasını aşacağına inanıyor. Bu tekillik kavramı insanlık için hem fırsatlar hem de riskler barındırıyor.
Yenilik ve adaptasyon. Geleceğin dünyasında insan ve yapay zeka arasındaki etkileşim daha da artacak. Eğitim, sağlık, ulaşım gibi alanlarda köklü değişimler bekleniyor. Etik ve hukuki düzenlemeler. Yapay zekanın gücünün artmasıyla etik ve hukuki sınırların da yeniden çizilmesi gerekecek. Felsefi sorular. İnsan nedir? Zeka nasıl tanımlanır? Gibi temel sorular, yapay zekanın gelişimiyle birlikte yeniden gündeme gelebilir. Kapanış. Geleceğe dair belirsizlikler olsa da, yapay zeka devrimi insanlığın evriminde yeni bir sayfa açıyor. Bu süreçte hep birlikte bilgiye, etik değerlere ve yeniliğe açık olmalıyız. Bugün, tarih boyunca yaşanan devrimlerin izlerini yapay zeka devriminde inceledik. Geçmişten aldığımız ilhamla bugünün teknolojik dönüşümünü ve gelecekte bizi bekleyen olası senaryoları değerlendirdik. Videomuzu beğendiyseniz yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizce yapay zeka devrimi insanlık için ne gibi fırsatlar ve riskler barındırıyor? Yorumlarınızı bekliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.